Sen hile misin? Heh.
Hayır. Prime de falan.
Aynen senin sen prime lan. Kit aldım kardeşim.
Burada biri. Diye biri pencere, biri karşıda hemen.
Hileyi belli etmeden vurmaya çalışacağım, okey. Bir sigara içiyor.
Gel sen hile var. Ben niye info veriyorum?
<laughs> İzle. Biri burada.
Sağında. Ent.
90. Hileyi belli etmemeye çalışıyorum, anladın mı mevzuyu? Anlayamazlar oğlum, biz legitçiyiz, anlatabildim mi kardeş? Tabanca, Deagle'ım yok. Maraz Ali. Ben sana info vereyim mi?
Yok.
Biri orada. Altta kapıda, biri de diğer, ikisi de kapı kapı. Diğer kapı, diğer kapı. Üste üste üste. Kapıda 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 kapıda. Üste çıkacak, kapıda bomba attı. Adamı öldürdüğümüz yere gitti. Adamı öldürdüğümüz yerde. Gördüm, adamı öldürdüğümüz yerde. Dönüyor dönüyor. Üste çıktı. Bu tarafa geçti. Üste sana bakıyor. Üste tarafta pusuyor orada. Tam önünde çıkacak.
Gelsin.
Pusuyor şu anda, çıkmıyor. Ben göremiyorum. Haberin olsun. Çünkü pustu bir yere, kımıldamıyor. Tam üstünde, arkanda üstünde kalıyor. Haberin olsun. Arkanda üstünde sana doğru geliyor. Kapıya doğru geliyor. Ben başka yere bakayım. Kapıda şu anda. Kapıda kapıda. Tam kapıda. Tam kapı. Tara ölür. Kapının arkasında pusuyor. Aynen pusuyor oraya. Yemin ederim bak sana. Yemin ederim tam orada. Piç kanguru gibi çömelmiş bakıyor. <laughs> Nasıl? <laughs> Yine sen misin yine ben miyim amına koyayım? Oo, burada vurabiliyorduk değil mi lan? <laughs> Amına koyayım, unuttum. <laughs> Halion TV ne lan? Sen Halion mısın yoksa?
<laughs> Yok be. Keşke nerede?
Oğlum dur, şu kamera şöyle yapayım da bari ha. Orada.
Ay. Kör oldum ya.
Yarra yedik, yarra yedik.
Ne yapıyor oğlum?
Çaktırma. Öleceğim amına koyayım.
Bomba sen. Dur orada bekle. Bekle şimdi.
Hileyi kullanmıyorum, orada adam.
Ben şu an skinlerle oynuyorum ha. Videoyu izlersin eğer hata olmazsa.
Ben bir de Twitch'te
Her akşam oradayım ya Twitch'te. Valorant videoları açıyorum.
şu an.
Yok şu an Twitch kapalı kardeşim. Twitch'te hileli açarsan ban yersin. Numaradan bakıyoruz ama hani duvarlara bakmak gerekli biliyorsun.
Nerede yayın açtın?
Şu an yayın değil. Şu an video çekiyorum ben. YouTube yükleyeceğim. Edit videoları, anladın? Ha gördüm. Gördüm.
Bunlar noob ya.
Vurdum bu arada. Kendim oynuyorum ha.
Gördün. Sen herhalde biraz yüksek.
Aynen aynen, sensin yüksek oğlum ya. Çok yüksek.
Fark ettim.
Direkt vurayım mı onu?
Sıra oyna. Efendim. Aa, önündeydi.
Yok yok, kutuda kutuda saklanıyor, ben mala yatıyorum. Gördün mü? Anladın?
Karşıdaki de hile gibi bir şey sızdım ha.
Oğlum infoları vereyim sana, ona göre oyna bari. Base pusalım, rushlayacağız. <coughs> Ben bir can alayım. <coughs> Şimdi biz puan alamıyor muyuz?
Bak nasıl
Orada kapıda, karşında kapıda açtı, yanıcı attım. Biri de arkandan tarıyor buraları biliyorsun. Hemen oraya flash attım. İkisi de kapılarda kardeşim. Sağ kapı sol kapı, sağ kapı sol kapı, sağ kapı sol kapı.
Burada.
Yeter ama ya. Bu Marco hile herhalde ha?
Olabilir. Bilmiyorum, yok ama. Senin gibi o da Prime hilesi mi kullanıyor?
Şu an <laughs> çıktı alayım mı?
Hadi abi. <laughs> Açtın değil mi az önce?
Aha, video çekiyorum.
Sesin gitti.
Bilerek yapıyorum ama yani nasıldı ama Allah için anladım bir şey olduğunu.
Çok büyük. Yani bakılacak bir yer orası.
Yani sıktım öldü amına koyayım, ne yapayım? <laughs> AK vereyim mi kardeşim?
Olur.
Al kardeşim ya.
Ana yanlış aldım.
Karşında aşağıda. Bir de bu tarafta kapıda, bu tarafta kapıda flash atacağım, çıkma. Kapıyı açtım. Attım flash'ını attım onun. Canım çok benim, rahat ol. Yaktım orayı. Şu an nerede olduğunu göremiyorum. Şu an yürümüyor, pusuyor.
Bomba burada.
Pusuyor, pusuyor. Görmüyorum ben, dikkatli ol.
Gördüm bak.
Tamam gördüm, tam üstte.
Allah ölüyordum ha.
Hile mi lan bu yoksa?
Kaçıyor.
Burada.
Kapıda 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 kapıdan bana bakıyor. Karşıdan kapıdan bana bakıyor. Bana ateş etti, kaçtım. Onu sen vur diye. Dönüyor şu anda, haberin olsun. Diğer tarafa doğru dönüyor. Gene kapıya geldi. Çömelerek sana doğru geliyor. Öldün. Alayım mı onu?
Biraz geç.
İzle, izle, senin için alıyorum.
Hadi.
İzle izle senin için. Okey. Bak şimdi belli etmeyeceğim.
Yalnız arkanda.
Evet, arkanda çaktırma. Vay piç. Belli etmemem gerekiyor, anladın mı mevzuyu?
Anladım anladım.
Bu lavukta bu arada bir şeylik var yani ha. Çakallık hilesi var. AP'yi aldım, siktim aralarını, haberin olsun. Tek yiyecekler.
Oy hadi. Eagle.
Vereyim mi AWP'yi sana?
Yo oyna sen.
Bekle sen ya. Sen bir çıkma. Kapı kapı.
Oo rastgele sıktım.
Kapıdalar kapıdalar.
Kafa yedi.
Kapıdalar kapıdalar.
Kafa yedi.
Aynen.
İşte ben ban yiyeceğim ha.
Yemez. Üstünde adam, üstünde adam, arkanda üstünde. Çaktım oğlum, ben bir şey demiyorum ki, kendim vurdum. Arkanda üstünde adam.
Hayır. Ses duymadan kapıya bir sıktım.
Karşında.
Kafa yedi adam.
Orada. Orada şu an. Orada. Oradaydı en son.
Ay mouse'un ekranı kapattım.
Arkanda şu an üstünde beni vurduğu yerden geliyor lavuk. Haberin olsun.
Yok şu an göremiyorum.
Tamam.
Heh.
Ses alamadık. Ben de kesiyorum öyle. Aynen tam şu anda burada. Tam camda, tam camdan çıkıyor. Ses verdim bilerek. İçeride kardeşim seni kesiyor. Vurayım mı onu?
Tamam.
Çıktan ölecek. Vay hile bu ya. Bu hile, bu hile. Bariz.
Emin misin?
Hile hile, bariz hile. Bariz ya. Vurdum bu arada. Aşağı kapıya indi, aşağı kapıda kardeşim. Tam orada. Açtı kapıyı. Flash attı sana. Çıktı. Low HP. Üstünde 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 karşında karşında karşında.
Vuramadım, vuramadım.
Karşında dedim sana.
Ay.
<laughs> Hile bu adam oğlum.
Bir dakika onun ne ara geçti oraya?
Seni takip ediyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunlara oyun kazandırmam yani, rahat ol sen.
Niye gidiyor bana?
Hardcore'a geçmedim şu anda, sıfır. Arkanda. <clears throat> Üste üste onu da sen al.
Ha report.
Yat aşağı orospu çocuğu seni. Arkanda vurduğum yerde, aynı vurduğum yerde adam. <clears throat> Infoyu verdim.
Kapının arkasında. Bu kadar. Bu arada sen iyisin ha.
Olay ya. Ne güzel oynuyorsun da sen biraz yüksek. Sesin.
Benim klavye bozuk ya. Benim klavye bozuk da bazı tuşlar hiçbiri yazmıyor. Marazali.
Bu adam belli vardı yine ya.
Dedim ya sana, çaktırma, izle.
Bir şeylik var bunda.
Çıkmadan vurdu bu arada, fark ettin mi?
Gördüm.
İzle. Marco gördün mü?
Evet. Bir de atış izi yukarıya gitmesine rağmen nasıl sana geldi? Silent aim de olabilir.
Şimdi kardeşim hangi silah alsam ya?
Eagle.
Bana deagle atsana. Bana deagle at. Bana deagle at. Tamam. Oğlum deagle atmadın ha, tamam.
Camdan girdi.
Sikeceğim sikeceğim, rahat ol. Ah vuramadım lan. Biri üstte, biri yanında.
Göremiyorum.
Arkandan geliyor. Hemen kapının yanında birisi. Bak.
O yine var mı?
Hile bu ya.
Açsana.
Vurayım mı?
Açacağım mıyım?
Şu an istediğim zaman açabiliyorum eğimi, haberin olsun. İstediğim zaman.
Açmak istiyor musun?
Sıkıntı yok kardeşim, izle sen ya. Hiç sıkıntı yok. Bekle, al bombayı, arkada kal.
İyi hadi bakalım.
Deneyelim biraz o zaman.
Hadi bakalım. Ay. Çok iyi.
Yat aşağıya. O da zorlayabilir bu arada. <laughs> Ne diyorsun? Senin gideceğin yere pusuyor bu arada, haberin olsun. Arkada kal sen. Karşında birisi. Birisi site'da.
Alo.
Baba yorgun.
Benim bilgisayarım çok drop yedi şu an, niye bilmiyorum.
Tamam.
Abi ben birden drop yedim. Çok fena kasıyor oyun.
Sakin ol ya.
Sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor geliyor.
Ben çok fena drop yiyorum şu an, niye bilmiyorum. Senden kaynaklı mı?
Kardeşim hepsini alıyorum ben, rahat ol sen ya.
Yok ondan değil, senden kaynaklı ben drop yiyorum galiba.
Ne alakası var amına koyayım ya.
Bilmiyorum ki.
İkisi de hile bunların, haberin olsun. Birisiyle ona info veriyor benim gibi. Bende de drop var bu arada. Oyunla alakalı bir şey. Benimle alakalı değil. Karşı taraf yapıyor olabilir.
30 FPS'e indi benim oyunum.
Karşı taraf yapıyor %100. Bana bakarak geliyorlar ya. Sakin ol sen, çıkma base'inden.
Lag diye bir şey mi var oyunda? Gördüm.
Yatın aşağı amına kodum piçleri.
Helal.
Hilesiniz işte orospu çocukları. Yatın aşağıya amına koyayım. Hile ikisi de ya.
Helal.
Fark ettin mi?
Fark ettim onu.
Ben biliyorum oğlum yani, çünkü adam bariz belli diyor. Benim gibi değil, o anlamadı, ben direkt anlarım, ananı sikerim senin. <sighs> Sen yeter ki vur oğlum. Tek tık. Ben bunları ayarlıyorum zaten. Sikerim aralarını. Sağlı sollu gelmişler bu arada beni vurmaya, biliyor musun? Biri bana bomba atıyor. Ben şeyin içindeyim. Boru var ya, boru. Dinliyor musun lan?
Dinliyorum dinliyorum. Aa kasa geldi.
Borunun içine. Borunun içindeyim. Biri bana bomba atıyor. Diğeri de öbür tarafta duruyor. Ama çıktım tak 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 ikisini aynı anda. Hile olduğum yüzü belli oldu da yapacak bir şey yok.
Karşıdaki o adam ileride lag da yapıyordu bana. Bilmiyorum.
Olabilir. Bende de oldu biraz da yemedi. Benim bilgisayar sağlam.
Benim 30
Anasını sikerim onu.